İstanbul Arnavutköy'de bir mezarlıkta erkek bebek cesedi bulundu. Güvenlik görevlisinin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Bebeğin yaklaşık 3 ile 6 aylık olduğu öğrenilirken kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için ceset otopsiye gönderildi. Olay Arnavutköy'e bağlı Anadolu Mahallesi'ndeki Asri Mezarlığı'nda meydana geldi. Mezarlıkta gece devriyesi yapan özel güvenlik görevlisi Mesut Durmuş, mezarların arasında hareketsiz yatan bir bebek fark etti. Görevli durumu hemen polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Arnavutköy Asayiş Büro Amirliği'ne bağlı ekipler olayla ilgili çalışma başlatırken sağlık ekipleri yerde yüzüstü yatar halde bulunan erkek bebeğin hayatını kaybettiğini tespit etti. Üzerinde kıyafet bulunan ve vücuduna kan izleri olduğu belirlenen bebeğin yanında bir battaniye de bulundu. Polis ekipleri olay yerini güvenlik şeridiyle çevirirken olay yeri inceleme ekipleri de detaylı çalışma yürüttü. Hayatını kaybeden bebeğin cesedi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili çalışmalar sürüyor.